Galatasaray, deplasmanda Başakşehir'i 2-1 mağlup ederek liderliğini sürdürdü. Gecenin yıldızı Leroy Sané, attığı iki golle galibiyetin mimarı oldu. Karşılaşmaya etkili başlayan Galatasaray, ilk dakikadan itibaren baskılı oyunuyla dikkat çekti. Birinci dakikada İlkay Gündoğan'ın savunma arkasına gönderdiği pasla Icardi, kaleci ile karşı karşıya kaldı. Ancak Arjantinli yıldızın aşırtma vuruşu direkten döndü. 10. dakikada Sara'nın kullandığı köşe vuruşunda Kaan Ayhan kafayla topu avuta gönderdi. Galatasaray ilk yarı boyunca oyunun kontrolünü elinde tuttu. Pozisyon üstünlüğünü sahaya yansıttı. 45. artı 3. dakikada sahneye çıkan Leroy Sané, İlkay'ın pasıyla ceza sahasına girerek düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi ve takımını öne geçirdi. 0-1. İkinci yarı. 47. dakikada Başakşehir, Shomurodov'la golü buldu. Ancak VAR incelemesi sonucunda pozisyon ofsayt gerekçesiyle iptal edildi. 59. dakikada Başakşehir bu kez hedefi buldu. Duarte'nin uzun pasında savunma arkasına sarkan Kemen, topu altı pas üzerindeki Shomurodov'a çıkardı. Deneyimli forvet düzgün bir vuruşla skoru eşitledi. 1-1. Galatasaray bu gole hızlı yanıt verdi. 62. dakikada Sara'nın pasıyla ceza sahasına giren Sané, kaleciyi çalımlayarak topu boş ağlara gönderdi. 1-2. Bu gol aynı zamanda maçın skorunu belirledi. Kalan dakikalarda Osimhen ve Barış Alper Yılmaz ile farkı arttırma fırsatları bulan Sarı Kırmızılılar, yakaladıkları pozisyonları değerlendiremese de sahadan 3 puanla ayrıldı. Maçın oyuncusu Leroy Sané. Attığı iki golle takımını galibiyete taşıyan Leroy Sané, hem üretkenliği hem bitiriciliğiyle Galatasaray forması altında en iyi maçlarından birini oynadı. Alman Yıldız, son haftalardaki performansıyla taraftarın da sevgilisi haline geldi.